Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Brookhaven'da yani bütün premium evler, yani premium evler varsa onlara gireceğiz. İşte paralar falan çalacağız, yani çok kötü olacak. Şimdi küçülmem lazım ama ben önce size bir şey bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar önce bir evlere bakalım. Aşağıda Roblox adım hemen size yazayım. Siz böyle tahmin edin, yani ben buradan gösterebilirim. Akşam bu benim bu arada. İstek atabilirsiniz bana. Yani işte bana istek atabilirsiniz. İstek atabilirsiniz. İşte bu adım. Hemen gördünüz mü arkadaşlar? Akşam bunu yarın yayınlayacağım. Çünkü ben yarın çok geç uyuyacağım. O yüzden geç gelebilirim. O yüzden merak etmeyin. Gösterdim işte arkadaşlar. Şimdi küçülebilirim. İşte bakın bu benim karakterim. Bu da benim tasarım. Ay, o bir işte gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane bir ekmek. Yani bunlar sepet diyorlar ama bu bir ekmek gibi çünkü oyunda ekmek yok. O yüzden yani şimdi biz buraya girelim. Arkadaşlar burada bir şey buldum. Bu işte kapı yeri var ya arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesim çok kötü çünkü ben bugün çok hastayım. İşte burnum tıkılık işte. Yani çok çok kötüyüm. Şimdi işte ya ben bunu koyamıyorum. Ben çok beceriksiz. Allah sizin cezanızı versin. Uf, giremiyorum. Ay, şimdi bununla deneyeceğiz. Hemen. Ay hadi be. Hadi gir. Uf, giremiyorum. Ay arkadaşlar giremiyorum. Bu ne eski bir şey be. Ama buna giremiyoruz. Ya fakirler çok kötü de. Yani bir fakir bir ev var arkadaşlar gördüğünüz gibi. No 19. Gördüğünüz gibi. Ay fakir. Aa adı bir de Zeynep 07. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim bir takipçilerimse lütfen onun kasasını patlattığım için özür dilerim. Girmiyorum. Ben ne kadar beceriksizim be. Bu da Elanur.
Arkadaşlar burada yaşımı hiç söylemeyeceğim. Size sınıfımı söyleyeceğim ama yaşımı asla söylemeyeceğim. Sınıf hemen söyleyeyim arkadaşlar, soru cevap da yapacağız bu arada. Şimdi ben deli miyim ben? Ben bebek sepeti alıyorum. Ben gerçekten deli oldum. Ben kendimi tokat alacağım. Şimdi oynaya gidecektik. Arkadaşlar yarın soru, yani bugün sorularınızı bana sorabilirsiniz. Yarın da cevaplayabilirim. Yani işte sorunuz varsa arkadaşlar tabii. Bomba. Kaç. Kaç. Allah sizi cezanızı versin. Kaçtım. Ukakamızda yes. Kaçtım. Oo, ben böyle atabilirim. Arkadaşlar şimdi biliyoruz. Arkadaşlar benim çok az vaktim var. Benim şimdi uyumam lazım çünkü yarın okulum var. Yani geç soru cevap yapacağız ve video gelecek. Umarım videomu beğenmişsiniz. Çok kısa bir video oldu. Bence de. İşte görüşürüz. Görüşürüz. Öptüm. Öptüm sizi bu arada. Gerçekten öptüm. Oha.